Şimdi 12. soruya geçelim. 3'ün içinde 6 var mı? Hayır. O zaman 5'i aşağı indiriyoruz. 35'in içinde 6 kaç defa var?
Taşınacak olan bir yerden bir yere geçmesini istediğiniz malzemeleri de götürelim. Orada oranın daha en yakın yerde kalsın.
Evet. Evet.
Şef oraya alacağız şefim. Ben seramikteyim başkan.
Tevsiye yapılacak sadece. Biz seramikleri bitirdikten sonra oraya geçeceğiz.
Bizler için okul ve gelecek çok önemli. Çocuklarımızın sağlığı, temizliği, titizliği çok önemli. Bizler de bu okulda okuduk. Yani dayılarımız, amcalarımız işte onlar da burada okudular. Bizim zamanımızda okulumuzda işte odunumuz yoktu, kömürümüz yoktu. İşte biz günlük bir tane odun getiriyorduk.
Okul 67 doğumlu. Yani babam da duyduğuma göre. 40 sene önce okudum burada. Ondan sonra çocuklarım burada oldu. Bir öğretmen oldu, biri eczacı oldu. Şu anda görevinin başındalar.
Kim ne olmak istiyor onu konuşacağız.
Kaymakam, bu da benim yardımcım.
Neden kaymakam?
Her yeri yönetirim.
Her yeri yönetmek istiyorsun.
Ben hemşire olmak istiyorum.
Neden hemşire olmak istiyorsun?
Hastaları iyileştirmek için.
Polis. Neden?
Vatanımızı ve milletimizi korumak için.